Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda kitaplardan bahsedeceğiz. dört tane okumanız gereken kitaptan bahsedeceğim. Ee, aslında kitap kurdu falan değilim. İnanılmaz fazla kitap okuyan bir insan değilim ama son iki senedir e, biraz daha kitaplara ilgim arttı. Ee, düzenli olarak kitap okumaya çalışıyorum. Hayatımda en çok kitap okuduğum dönem bu dönem olabilir. Ee, dediğim gibi kitap kurdu değilim kesinlikle. Her gün bir kitap, her hafta bir kitap bitiren biri değilim ama düzenli olarak okumaya çalışıyorum. Ve gerçekten e, çok fazla güzel kitaba denk geldim. Güzel kitapları okudum. Unuttuklarım da var aralarında. Ama şu an elimde olan e, dört tanesini seçtim. E, ve bunları sizlere göstermek istedim. Çünkü sizlerin de okumasını istiyorum. E, en son bitirdiğim kitaptan başlayalım. E, Montaigne'in Denemeler Çevirisi e, kitabı. Çeviriyi Sabahattin Eyüboğlu yapmış. Ee, bunu arkadaşımdan aldım, Koray'dan. Onun tavsiyesi üstüne. Ve gerçekten çok güzel bir kitap. Ee, Montaigne yanılmıyorsam on altıncı yüzyılda yaşayan bir e, yazar. Yani bayağı eski bir <laughs> kitap aslında bu. <laughs> Gene kontrol edeyim mi? Aynen. Ee, on altıncı yüzyılda yaşayan bir yazar. Ee, gerçekten farklı düşünceleri var. Her düşüncesine katılıyorum diyemem. Kitabın konusu Montaigne'in hayat üstüne düşünceleri veya sosyal olaylar üstüne düşünceleri veya kendi içsel, e, kendi kendine yaptığı eleştiri mi diyeyim, düşünceler var. Bir, birçok e, denemesi konulmuş bu kitabın içine. Her fikrine katıldım diyemem ama gerçekten ufuk açıcı bir kitap. Çok farklı düşünceler var. Ve içinde birçok filozofun e, alıntıları var. Bolca, bolca alıntı var. E, gerçekten bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. E, güzel bir kitap. E, ilk kitabımız buydu. En son bitirdiğim buydu. Şu anda e, o yüzden en çok hatırladığım bu. <laughs> Diğerlerinde çok akıcı bir şekilde anlatamayabilirim. E, o yüzden kusura bakmayın şimdiden. İlk kitabımız Montaigne'den Denemeler kitabı arkadaşlar. İkinci kitabımıza geliyoruz. Normalde spor kitabı okuyan biri değilim. Hiç de okumadım zaten. Okuduğum tek kitap bu. Michael Jordan'ın e, kitabı. Zaten bu otobiyografi değil. Başkası tarafından yazılmış bir kitap. Sam Smith tarafından yazılmış gördüğünüz gibi. E, bu kitabı da özellikle spor severlerin ve basketbol takip eden insanların okumasını e, isterim gerçekten. E, Michael Jordan'ın işte Chicago'ya gelişinden başlıyor. Ondan sonra işte Michael Jordan'ın artık tanınması, daha sonra e, Phil Jackson'la beraber gelen şampiyonlukları ele alıyor. İçinde diğer koçların ve diğer oyuncuların da Michael Jordan hakkındaki görüşleri de var. Ee, gerçekten güzel bir spor kitabı olduğunu düşünüyorum. Zaten Michael Jordan'ın belgeselini de izlemediyseniz Netflix'ten izlemenizi tavsiye ederim. Last Dance'i. Gerçekten çok güzel bir belgesel. Kitabını da gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Sıkmıyor. Ee, yani inanılmaz akıcı bir dil falan yok zaten. Spor kitabı olduğu için olan olayları aktarmış genelde. Ama gerçekten güzel, tavsiye ederim. Michael Jordan ikinci kitap. Evet, üçüncü kitabımız Nietzsche Ağladığında. Bunu da bir genç arkadaşımın tavsiyesiyle okudum. Ee, Bekir'in tavsiyesiyle. Zaten ondan aldım. Kitabı da çalmış olduk. Tekrar vereceğiz. <laughs> Ee, gerçekten bu da çok güzel bir kitap. Bunun konusu da şöyle arkadaşlar. Ee, bu zaten kurgusal bir kitap. Kitapta iki ana karakter var aslında. Doktor Breuer ve e, Breuer. Doktor Bre- Breuer. Doktor Breuer ve Nietzsche. Ee, bu kitapta da şöyle, kurgusal olduğu için aslında gerçek bir kitap değil ama Nietzsche'nin gerçek hayatında yaşadığı bazı olaylardan alıntı alınmış. Yani bazıları doğru, gerçekten de yaşanmış veya işte o mektubu falan, o mektuplarla ilgili şeyler içinde gerçekten gerçek olan, gerçekten alınan bölümler de var. Ee, şöyle, şimdi içerisinde birçok psikolojik terim de geçiyor aslında ama sıkıcı bir kitap değil. Zaten ben Freud'un bazı kitaplarını da okudum. O bir tık böyle fazla bilimsel olduğu için Freud'un o kitapları okuması gerçekten zor oluyor. Yani birçok psikolojik terim var, şey var falan filan. Ama bu kitabın dili o kadar akıcı ve güzel ki ya gerçekten yani ne o terimler şey oluyor, umurunuzda oluyor, ne başka bir şey umurunuzda oluyor. Ve gerçekten çok akıyor. Irvin D. Yalom yazmış. D'sini de söyleyelim de. Şimdi bu kitapları bitireli. Şimdi bu kitabı bitireli bayağı oldu. Ya en son Montaigne'i bitirdim. Bunları gerçekten bitireli bayağı oldu. O yüzden hatırlamaya da çalışıyorum bir yandan. Ama gerçekten çok akıcı bir kitaptı. Ee, özellikle hayat üstüne, işte zaten Nietzsche'yi birazcık biliyorsanız yalnız takılan bir adam, hayatı sürekli sorgulayan bir adam, doğrunun peşinde olan bir adam. Ee, değişik bir adam.
What did he say?
<laughs> Daha doğrusu. Gerçekten bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel akıyor. Hikayesi de çok iyi. Ee, okurken çok hoşuma gitti. Yani ben bu kitapları böyle bir iki günde de bitirmiyorum arkadaşlar zaten. Düzenli okumaya çalışıyorum. Dediğim gibi her gün düzenli on sayfada on beş sayfada olsa okumaya çalışıyorum. Bazı kitabı bitirmem yirmi belki otuz gün sürüyor. Yani bu kitap kaç sayfa mesela?
dört yüz otuz sayfa mesela. Günde on beş yirmi sayfa okusam ben bu kitabı yirmi yirmi beş gün civarında falan bitirmişimdir yani. Öyle oturup bir oturmada yüz sayfa iki yüz sayfa okumuyorum. Ha, kitap sarınca gerçekten e, öyle de okunuyor bu arada. Sarıyor gidiyor, artık bir süre sonra bağımlılık yapıyor. Kitabı bitirme isteği geliyor. O tarz kitaplar da var. Aslında bu da öyle bir kitap ama ben az az okuduğum için günlük günlük o bile güzel geldi. Sürekli sanki bir dizi izliyormuşum hissiyatı verdi. Ee, karakterler iyice beynime kazındı, olaylar falan filan. Günlük hayatta da aklıma geliyordu. Gayet güzel oluyordu. Ee, kitap okumalıyız arkadaşlar. Neden? Ee, gerçekten kitap okumak çok ufuk açıcı bir etkinlik. Ee, hem ufkunuzu açıyor, hem diğer insanların düşüncelerini okumuş oluyorsunuz. Hem e, gerçekten eğlenceli arkadaşlar. Şöyle bazı kitaplar var ki gerçekten filmi, yani film izlemeyi seviyorsanız mesela bazı kitaplar var gerçekten öyle bir anlatım tarzı, öyle bir anlatım şekli var ki, öyle bir yazmış ki yazar. O karakter gözünüzün önünde canlanıyor. Olay gözünüzün önünde canlanıyor. Yani bildiğin film izliyor gibi kitap okuyorsunuz. Müthiş bir olay bu. Ee, o yüzden hepimiz kitap okumalıyız, bilgilenmeliyiz, ufkumuzu açmalıyız. Ee, ben de daha çok okuyacağım İnşallah. Umuyorum. Daha çok okumak da istiyorum. Ee, son kitabımıza geldik arkadaşlar. İlk üç kitabı gerçekten düzgün anlatamadığımın farkındayım. <laughs> Çok fazla beynimde bir anda yoğunluk oldu. Onu mu söylesem, bunu mu söylesem? Birazcık karman çorman bir şey olmuş olabilir. Ondan dolayı özür diliyorum. Yine biliyorsunuz e, tekstli bir şey yapmıyorum ben. Tekst yazıp yapsam daha güzel olur aslında ama o zaman da samimiyeti bozuluyor. Ondan dolayı o işe girmiyorum hiç. Evet, son kitabımız George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördü arkadaşlar. E, bu kitapların arasında bitirdiğim, en önce bitirdiğim kitap buydu sanırım. En eski okuduğum yani. E, bu kitap da, bu kitap da kurgusal, e, ve Okyanusya diye bir yerde geçiyor. E, bu kitap da gerçekten garip ve güzel bir kitap. E, kitapta anlatılan şey zaten Okyanusya'da insanların düşüncelerine bile, e, iktidarda olan parti, e, müdahale ediyor. Düşünce polisi diye polisler var. İşte çocuklar, e, ailelerine düşünce polislerine şikayet ediyor. Onlar işte hapse atılıyor veya öldürülüyor falan filan. Böyle garip garip işler var bu şeyin içinde. E, bu kitabın en güzel noktası da öyle bir ortamda dahi, yani robotlaştırılmış insanların olduğu bir ortamda dahi bir aşk hikayesi çıkmış ortaya. E, gerçekten okurken o aşk hikayesi de, e, Gayet iyi hissettiriyor. O zor ortamda bile, o kötü ortamda bile insancıl duyguların nasıl ortaya çıktığını, o tehlikelere rağmen nasıl göze alınıp bir şeyler yaşanmaya çalışıldığını çok güzel anlatmış. Kitabın zaten, zaten ana teması aşk değil aslında. Kitabın anlatmak istediği çok güzel düşünceler var. Ee, gerçekten bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. George Orwell'in daha önce başka bir kitabını okumamıştım. Sanırım Hayvan Çiftliği de çok ünlü. Ee, onu da okumadım. Onu da umarım inşallah en yakın zamanda okuyacağım. Ee, bu şekilde e, sizlere okuduğum, sizin de okumanızı istediğim dört tane kitap gösterdim. Gerçekten bu kitapları okurken zevk aldım. Umarım siz de okurken zevk alırsınız. Sizin de kitap okumanıza vesile olmuş olabilirim. Sizden bir ricam var. Gerçekten videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Çünkü belli bir emek harcıyorum buraya. Belli bir zaman harcıyorum. Bunun karşılığını da her insan tabii ki almak ister. Tabii beğendiyseniz videoyu beğenin, beğenmediyseniz zorla beğendirecek halimiz yok. Şu anda benim elimde de okuyacak kitap kalmadı. Siz de lütfen kendi okuduğunuz ve çok beğendiğiniz kitapları yorumlara yazarsanız oradan ben de karşılıklı bilgi alışverişi yapmış oluruz. Ben de sizin önerdiğiniz kitaplardan bazılarını okumaya çalışırım. Zaten şu an elimde kitap yok. Kitap almam gerekiyor. Bu şekilde bir video oldu. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.